Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun içeriğinde gezi videomuz olacak. Bugün sizinle Amerika'nın en güney noktasına ineceğiz. Yani nereye? Key West'e gideceğiz. Bu yolu gerçekten görmenizi çok istiyorum. Umarım bu videoyu gerçekten dolu dolu izlersiniz. Çünkü Miami'den Key West'e gidene kadar okyanus üzerinde yapılmış o kocaman köprüleri göreceksiniz ve gerçekten muazzam bir görüntüyle okyanusun o eşsiz uzantısıyla beraber adaların silsilesi üzerinden beraber birlikte geçeceğiz. Ve Key West'te de çok güzel bazı aktiviteler yapmaya çalışacağız. Orada ne yenir, nerede gezilir, nasıl bir yer, bununla alakalı küçük küçük bilgileri de sizinle paylaşacağım. Şimdi hep beraber Key West yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi 3 saat 19 dakikalık bir yolculuğumuz var. Hemen size şöyle nereye gittiğimizden de bahsedeyim, hani harita üzerinden. Bakın biz şu anda merkezdeyiz. Görüldüğü gibi Key West Amerika'nın en güney noktası diye geçiyor. Amerika'nın anahtarı denilen bölgedeyiz. Burası Amerika'nın güneyine giden yolculuktaki en son kıtanın son noktası. Burası Home State diye geçiyor. Burayı bilenler biliyordur. Eğer Key West'te yolculuk yapmayı planlıyorsanız arkadaşlar, Key West'te hafta sonlarından ziyade hafta içi gitmeye özen gösterin. Çünkü hafta sonları ciddi manada trafik linç oluyor burada yani. Orada sizin 3 saatlik 4 saatlik yolculuğunuz 7-8 saatlere kadar uzanıyor. O yüzden bunları da dikkate alarak yolculuğa başlayın eğer gidecekseniz. Şu anda Key Largo'dayız. Key Largo bu ada silsilesindeki ilk adamız. Harita üzerinde bakın şu anda buradayız. Burası Key Largo. Okyanus üstüne düzenlenmiş güzel güzel oteller ve evlerin, villaların olduğu bölge. Biz yolculuğumuza bu şekilde bu kıta sahanlığından devam ediyoruz.
Ve asıl önemli noktaya birazdan geleceğiz. Yaklaşık 1,5 saatimiz sadece okyanus üstünde olacak. Herhangi bir kara parçası olmayacak. Buraya gelirseniz yüksek fiyatlarla karşılaşmazsınız. Amerika'da turistik bölgelerde dahi fiyatlarda öyle çok bir oynama olmuyor. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Dostlar yol üstünde bakın, Key West'e giderken yol üstünde böyle yerlerde denk geliyor. Adam kocaman istakoz yapmış. Vallahi bunu da şöyle hemen videonun içine almak istedim. Şunu görüyor musunuz? Hem dinlenme alanı hem de hediyelik eşya satın alabiliyorsunuz. <laughs> Vallahi on numara. Kocaman bir, yani burayı temsil ediyor. Yani bizde diyor bu da var. İstakoz da ünlü bir ada zaten. Key West'e giderken bunları da göreceksiniz. Bence efsane. Evet dostlar, şu anda İslamorota'dayız. İsmi buranın İslam Orada diye geçiyor. Hangi akla hizmet bu ismini koymuş bilmiyorum. <laughs> Umarım İslamiyet'in yayılmasıyla alakalıdır. <laughs> Bir başka ada silsilesinde 3. ya da 4. olması lazım burası. Burada da görüldüğü gibi bütün ürünler, bütün her şey var. Islander Resort diye bakın mesela solda bir otel var. Burada oteller ve restoranlar bol miktarda bulunuyor dostlar. Bu yüzden de hiç kendinizi sıkıntıya sokmayın. Hani burada yemek yemeyiz falan. Hani ucuzundan pahalısına kadar hepsi var. Balık restoranı da var. McDonald's, Burger King de var. McDonald's, Burger King aynı zamanda hiçbir yerde fiyatlarında değişiklik yapmıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Eğer Key West'te yediğiniz McDonald's 1 dolarsa Los Angeles'ta yediğiniz McDonald's'ta 1 dolar, Las Vegas'ta yediğiniz McDonald's'ta 1 dolar. Bunun da bu şekilde bilgisi paylaşmış olmak istiyorum. Burada her bütçeye uygun gideriniz de mevcut. O yüzden dolayı sıkıntı yapmayın. Yakıtlar bilhassa aynı oranda değişmiyor. Hani ortalama galon 2 dolar 90 sentse Florida içinde böyleyse Key West'te de aynı dostlar. Zaten yol üstünde birçok petrol ofisinin de rakamlarının 2.83, 2.90 olduğunu görüyoruz.
It really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever put us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden.
Evet, şu anda o kadar çok koku var ki. Yani bakın sol tarafı net görebiliyorsanız bakın tortulara bakın. Burada suya giremezsiniz yani, bu pislik gibi bir şey yani. Bu da çok acayip derecede kokuyor. Yani burada villan varsa, yazlığın varsa bile yani nasıl gelip burada yaşayabileceksin onu merak ediyorum. Bu kokuya rağmen. Vallahi helal olsun yani. Şu sola bakar mısınız ya? Aman Allah'ım. Gerçekten acayip bir pislik var ya.
Şu an Conch Cay'e geldik. Bu da yaklaşık kaçıncı adamız oldu? 6. olması gerekiyor. Wow, şu sağlı sollu var ya. Şu an gerçekten efsane bir yer. Şurada hemen bir tane küçük dağ da var. Evet, şurada oteller var görüyorsunuz. Hemen şurada. Ya buradaki otellerin geceliği 200 dolar, 150 dolar, 300 dolar bu şekilde değişiyor. Ya bundan da hani bahsetmeden geçmeyelim. Çok yüksek fiyatlara da var, çok düşük pansiyonlar da var. Ya bu sizin bütçenizle alakalı dostlar. Onun için yani çok para harcarız mıyız diye düşünmenize gerek yok. Kendiniz limitiniz neyse o şekilde harcama yaparsınız burada. Şu anda Crazy Cay'e geldik. Ben bu tür noktalarda duraklamayı sevmiyorum. Çünkü normal ada, otel, pansiyon bu tarz yerler var. Yani ekstra özel bir konumu itibariyle hiçbir şey yok. Buranın en güzel yeri Key West. Key West'te son kara parçası olduğu için, Amerika'nın en güney noktası olduğu için de bütün uğrak nokta orasıdır. O yüzden hani bu tarz yerlerde beklemeyi sevmiyorum dostlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şu anda yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten burası efsane bir yer. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Ben şu anda buraya bayıldım. Ben de Key West'e bir kez geldim dostlar. Sizin sayenizde de bir kez daha geliyorum. Yolculuğumuz asıl güzergahı başladı. Şu anda yaklaşık bir 30 dakika, 35 dakika köprü üstünden Key West'e gideceğiz. Şu olabildiğince okyanusu görüyor musunuz? Uzanıyor böyle. Tahta gibi yemin ediyorum. Çok güzel bir görsel var şu anda. Umarım çok güzel siz de bu görseli yaşıyorsunuzdur benimle.
Evet dostlar, şimdi Key West'e giriş yaptık. Görüldüğü gibi son köprüden geçiyoruz şu anda. Evet, Key West adası burası. Zaten trafiğin sıkışmasından biliyorsunuz ışıklar başladı. Artık buradan sonra içeride gezi programımızı gözden geçireceğim ve bu aşamada neler yapacağımızı hep beraber izleyeceğiz. İlk başta şeye gitmek istiyorum. Key West'in en güney noktası. Sembolü taşın oraya gidiyorum. Sembol olmuş bir taşın oraya gidiyorum. O taş Amerika'nın en güney noktasını sembol niteliğinde ve herkes, her gelen oraya gidip videosunu, fotoğrafını çekiyor. Biz de şimdi oraya gidelim. Güzel bir fotoğraflarımızı alalım. Güzel bir alanı göstereyim size. Evet dostlar, geldik. Şu anda görüldüğü gibi Amerika'nın en güney noktasındayız. Şöyle herkes buraya gelip fotoğraf çekiniyor. Şöyle görüyoruz. Buradan 90 miles, yani yaklaşık 150 kilometre sonra Küba'ya varıyorsunuz. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi bu burayı simgeleyen bir taş. Yaklaşık olarak 90 mile, yani 150 kilometre sonra şuradan dimdik giderseniz, bakın şuradan dimdik Küba'dasınız. Burada Border Security'de çok sıkı önlemler alık. Çünkü gerçekten kaçakçılığın çok sık olduğu bir bölge. Deniz altından, havadan, yani sürekli bir girişim var. O yüzden burası yakın olmasından dolayı da burayı bayağı bir kontrol ediyorlar. Onun da bilgisini paylaşmak istiyorum. Buraya geliyorsunuz. Burada görüyorsunuz herkes fotoğraf çekiniyor. Sıra o taraftan başlıyor. Şöyle kocaman bir sıra var. Oraya sıraya girip burada özel fotoğraf çekmek istiyorsanız bu şekilde yapıyorsunuz. Ama benim hani öyle bir derdim yok. Size burayı paylaşmak istedim şöyle. Herkes fotoğrafını çektiriyor. Ben de şöyle fotoğraf çekmiş gibi olayım. <laughs> Herkes burada zaten. Sıraya geçmişler. Burada herkes fotoğraf çekilmek için sırada. Böyle en güney noktası. Hatta şöyle size küçük birkaç bilgi vermek istiyorum. Hemen burada bir tane ev var. Şu evin ismi var. Bu evin ismini de şurada size göstereceğim. Burası bütün turistlerin sık sık geldiği bir nokta. Evet, burası da en güneydeki ev diye geçiyor arkadaşlar. En güneydeki en güney ev. Bu da buranın ismini almış. 400 numaralı bir hane. Burada yaşıyor. Adam Amerika'nın en güneyinde yaşıyor. Şöyle Key West'in içinde bu şekilde gezi turlarına da katılabilirsiniz. Bunlar 1 dolar gibi bir ücretle sizi gezdiriyorlar. Key West tur atıyor.
Buradan da bir anı olarak kalsın. En güneydeki evin önündeyiz şu anda. Eğer Key West'e gelirseniz siz de bu cadde üstünden geçeceksiniz. En güneydeki noktaya giderken ki en son ev. <laughs> Söylemesine alanımız da zaten şu taraf arkadaşlar. Şimdi Key West'te öteki noktalarla devam edelim. Buyursunlar. Evet arkadaşlar, 2 dolarlık bir ödeme yaptık yarım saat için. Sonra yüzmeye gideceğiz zaten. Şunu da koymamız gerekiyor. Display etmemiz gerekiyor. Hemen ön konsola koyalım bunu. Şöyle mesela koyduk. Evet. Şimdi şöyle bunu görmesi gerekiyor. Evet, kapımızı kilitleyelim ve artık restoranta doğru bir ilerleyelim. Restoran bölümüne. Burada çok güzel yürünecek yer var. Bakın burası en ünlü restoranlarından bir tanesi Key West'in. Conch Bar diye geçiyor. Şöyle mesela Conch Republic Seafood Company. Bayağı da her saat yoğun oluyor burası. Bakın bu saatlerde yoğunsa siz akşamı düşünün. Akşam da gerçekten acayip yoğunluk var. Şöyle hemen çok güzel bir lokasyonu var. Görüldüğü gibi. Yani efsane. Şimdi hemen şurada bir yürüyüşümüzü gerçekleştirelim. Evet. En ünlüsü bu. Neden? Çünkü arabayı park ettikten sonra ilk gördüğünüz restoran o. Ama burada devam ettikçe kıyı şeridinde birçok da restoran var. Bakın mesela burada bunlar fazla yoğun olmasa da yine bunlarda da çok müşteri var. Bu da güzel yani. Burada herkes para kazanıyor. Burada balık tutmak için bile ücret ödeyip balık tutabiliyorsunuz belli saat. Her birinin ücreti var. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. Ücretsiz bir şey yok. Bakın burada balık da satın alabiliyorsunuz. Çok pis balık kokuyor burası. Adam balığı temizlemiş, suyu akıtıyor. Burası kapalıydı geçen sene. Bakın bu sene açılmış. Gerçekten lokasyonu güzelmiş ama çok boş duruyor burası. Şöyle biz yolculuğumuza devam edelim. Burada bisiklet binmek ve scooter binmek yasakmış. Sadece yürüyün diyorlar. Bu restoran da biraz az yoğun. Çünkü şeyden uzaklaştık, arabaya uzaklaştık. <laughs> O taraftan geldik arkadaşlar. Görüyor musunuz? 10 numara.
Şimdi burada genel anlamda restoranlar çok da pahalı değil. Hatta hiç değil. Hani şöyle bir mesela en ünlüsü en baştaydı dedim ya, yorumlarla en ünlüsü. Orada bir balık yediğiniz zaman ödeyeceğiniz hesap kişi başına 40 dolar, 35 dolar. İçeceği dahil. Yani o yüzden gerçekten fiyatlar bakımından da çok güzel. Hani mesela bunları falan girseniz şunlar var. Bunlar pek ünlü sayılmıyor ama yine de bunlar da burada mevcut. Burada da ödeyeceğiniz para yine 25 ile 50 dolar arasında değişir. Yani iki kişi yemek yiyecekseniz yaklaşık olarak 100 doları gözden çıkarın burası için. Balık yiyecekseniz. Ama yok ben mesela bu parası olanlar için. Ya paran yok, gezmek de istiyorsun. McDonald's Burger da var. Gördünüz bir önceki videomda Amerika'da kolay para kazanmak serisi adlı videom Key West'te geçiyor. O videomda da böyle ucuz restoranlardan birkaç ürün aldım, taşıdım, bir saatlik çalıştım. Aparatif şeylerle de geçiştirebilirsiniz. Ya da Burger King, McDonald's'tan menü alırsınız 7-8 dolara, karnınız doyar yani 10 numara. İlla çok para harcayacağım diye bir kaide yok. Parasailing yapmaya geldik söylemesine. Yaklaşık 95 dolarlık bir ücreti var. Şimdi gidiyoruz. Bakalım uçalım, Key West'i gökyüzünden izleyelim.
Tall is that? What do you think? You'll see. Twice as that.
You'll see. My name's Cole. That's
Dostlar şimdi hazırlandım. Beni giydirdi. Birazdan uçuşa geçeceğiz. Key West adasını gökyüzünden göreceğiz.
All right, you're gonna sit right in the middle for me.
Here.
Yeah. Raise your front, turn around. So you're gonna sit down on the neck.
Sit?
Yeah, on your butt.
Really?
Yeah.
Okay. Ah, yeah, I got it.
See that?
Yeah.
All right, have fun.
Oh man.
See you later.
<laughs> Thank you.
Good luck.
Evet, uçuşa geçiyoruz. <laughs> Wow! İşte bu. <laughs> Hay yavrum be! Havalandık be. <laughs> Key West'in semalarındayız arkadaşlar. Görüldüğü gibi gerçekten efsane bir görüntü var. Wow! Vallahi var ya. Gerçekten değer yani. Eğer Key West'e geliyorsanız kesin bunu denemelisiniz. Şu an var ya efsane derecede uçuyor. Oğlum suya düşecek gibi bu ha. Biraz hızlan baba. Vallahi bizi suya düşürecek bu. <laughs> Şuna bakar mısınız? Wow, vay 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 vay. Sal ipi sal. Sal baba sal, uçur bizi ya. Oha bayağı uzaklaştık. Ana lan. Nasıl oldu? Vallahi korktum. <laughs> Dostlar. Şu anda kendimi göstermeyi o kadar çok istiyorum ki. Gerçekten efsane. Şu anda efsane havalandık. Şu an Key West görüldüğü gibi. Biz de şu taraftan geldik şöyle. Key West'in şu an açıklarındayız. Parasailing yapıyoruz. Şuna bakar mısınız? Wow.
Oha, çok da yüksekteyiz ha. Oğlum aman yavaşlama, beni suya indirecek bu şimdi. Wow. Lan suya ineceğiz. Vallahi suya batarsak yandık. Eyvah. <laughs> Neymiş? Bunu kesin denemelisiniz. Toplamda vergi dahil 95 dolarlık bir ödeme yaptım. Umarım ses rüzgarlı değildir. Eğer rüzgarlıysa da artık affedin. Çünkü bunun için önlem alamam. Şu anda efsane derecede gökyüzünden Key West'i izletiyorum size. <laughs> Ben de ilk defa bu parasailing yapıyorum ve Key West'e denk gelmesi de çok güzel oldu. Biz dostlar şu taraftan geldik. Şuradaki restorantan bu tarafa kadar geldik. Hop. Şöyle 10 numara uçuştayız. Şu an havadayız. Şöyle görüyorsunuz. Olabildiğince her yer okyanus. Zaten en güney noktadayız. Hemen şu ileride Küba var. Yani şu yatla yaklaşık bir saate Küba'ya varıyoruz aslında. Şöyle Key West şu taraf arkadaşlar. Ada. Biz o taraftan geldik. Şimdi Parasailing'e bindik. Parasailing yaklaşık olarak 95 dolar vergi dahil. Şöyle görüyorsunuz, her yeri göstermeye çalışıyorum. Artık beni çekiyor yanına. Efsane derecede güzel bir zevk aldık. Umarım siz de bu anda heyecan dolu bir an yaşamışsınızdır. İzlemede kalın. Evet, parasailing aktivitemizi de gerçekleştirdik. Gerçekten dolu dolu bir Key West yaşıyoruz şu anda. Çok güzel oldu benim için de. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur içerikleri böyle. Rüzgarlı, çok rüzgar sesi geldi. Onlarda biraz bir şeyler yaptık artık. Oraya kusura bakmayın o konuda. Şimdi gidelim. Çok güzel bir plajı var buranın. Ücretli bir yer. Hani araba otopark ücreti vermiyorsunuz. Sadece giriş ücreti veriyorsunuz 7 dolar. Ondan sonra içeride olabildiğince pikniğinizi yapın, suya girin. Şimdi biraz çimelim. <laughs> Şimdi gidelim biraz yüzelim arkadaşlar ve de plaja biraz bakalım nasılmış. Bakın fiyatlarını da göstermek istiyorum hemen. Eğer arabada bir kişiysen 4,5 dolar, iki kişiysen 7 dolar. Her kişi başına da 50 sent ekleyeceğim diyor iki kişiden sonra. Fiyatlar da bu. Siz durdurup inceleyebilirsiniz daha detaylı. Yürüyenler için de 2,5 dolar. Yürüyerek geliyorsan ya da bisikletle. Hello boss.
Hi there, how are you?
Very good, thank you. How much?
My machine's down, so it's free this afternoon.
For... Oh, really?
I can't take your money.
Okay, thank you. <laughs> <laughs> Ne kadar şanslıyız. Normalde 4,5 dolar ödemem gerekiyordu. Normalde 4,5 dolar ödemem gerekiyordu. Ama adamın mekanizması bozuk olduğu için makine bozulmuş. Ücretsiz geçiş veriyor şu anda gelenlere. Vallahi çok şanslıyız. Ben de diyecektim, ben orman mühendisiyim zaten. Bana da mı para? Orman mühendisi kimliğini gösterdim, bedava geçirdi beni. Bu kadar dedi ya. Sen dedi bizdensin baba dedi. Ben orman mühendisi olunca Türkiye'de biliyorsunuz milli parklara girişlerimiz ücretsiz. Buraya da tabii burada da orman mühendisi olunca geçiyor yani baba.
Bize de mi lolo? <laughs> Evet dostlar, şimdi geldik plajımıza. Gördüğünüz gibi normalde buraya ücretli giriş yapıyorsunuz. Otoparka aracınızı park ediyorsunuz. Plaj hemen karşıda var, hemen solda var. Burası ada olduğu için her yer plaj. Şimdi ben hemen soldakine gideceğim. Çünkü soldakinde güneş biraz daha yattı. Güneş beni yakmayacak. Şuradan bir piknik alanları var. Çok güzel bir alan burası. Gerçekten tavsiye ettiğim bir bölge. Eğer Florida'ya, Key West'e yolculuk yapacaksanız kesinlikle uğrayın. Aracımızı park ettik. Şöyle plaja doğru ilerliyoruz. Görüyorsunuz Antalya'yı aratmıyor. Antalya'nın birçok plajı aynı bu şekilde. Lara olsun, Konyaaltı'nın ileri tarafları olsun. Büyük Çaltıcak, küçük Çaltıcak bölümleri var. Ondan böyle çam ağaçlarının altında. Vallahi hemen duşlar var. Duşunuzu alabilirsiniz. Şurada piknik alanları var. Çok güzel bence. Ve asıl önemli olan noktamız da plaj. Hemen suyumuza girelim. Evet, şimdi plajı görüyorsunuz. Beyaz kum. Dostlar şuna bakar mısınız? 10 numara değil mi? Wow, işte bu. Ama burası Florida'nın en güney noktası. Key West'in plajı bembeyaz kum. Vallahi irili ufaklı çok güzel bir yapısı var. Bu dakikadan sonra içerikte üretmediğimiz bir şey kalmadı. Key West'le alakalı yapılabilecek her şeyi yaptık. Umarım sesim de net geliyordur. Şimdi biz şehir içine doğru bir ilerleyelim. Yüzme işini de bitirdik. Bu kadar yeter. Buyurun efendim, devam ediyoruz. Key West'in en ünlü caddesinde şu anda ilerliyoruz dostlar. Amerika'dan bu tarzda bilgiler gelsin, bu gezilecek yerlerden bize bahset diyorsanız da buyurun efendim. Top sizde, beğen butonu aşağıda. <laughs> Evet, gerçekten şu anda biraz azaldı. Çünkü millet dediğim gibi bütün turistler şu anda su sporları ve suyla uğraşıyorlar yani. Caddesinden de böyle bir 3-5 dakikamızı ayıralım. En ünlü caddesinde şöyle bir turlayalım bakalım. Şöyle restoranlar var. Biz yemeğimizi yedik. Dönüşte de bir dondurma patlatalım. Şöyle görüyorsunuz. Güzel bir restoran var burada. Bayağı Grand Cafe Key West diye geçiyor. Sorry, what? Vay bak, karşı taraftaki de güzelmiş ha. Hoşuma gitti bayağı. Şöyle restoranın içinde hem hediyelik eşyalar da satılıyor. Vay, soğutma sistemi çok güzel. Su püskürterek soğutma. <laughs> Böyle geçici dövme falan da yapıyorlarmış bak.
Şapkacı. Ya böyle yerlerde yani bizim Türkiye'de de aynı. Değil mi? Turistik olan bölgelerde her zaman şey yapılır. Bakın şu ağaçlar falan çok hoşuma gitti. Wow. Gençler akıyor gençler. Bak hotdogçı. Seyyar satıcı. Vallahi tipinde bir Türklük var ha. Gidip bir konuşayım bari. Mekanlar full. Ne dedim size, akşam üzeri bütün restoranlar full'e doner. Şu anda mekanlar dolmaya başlamış. Daha da saat 7.30. Saat daha 7.30 dostlar. Suyumuza girdik. Güzel bir yüzdük. Parasailing yaptık. Yani bugün Key West'in tadını gerçekten çıkardık. Umarım siz de benle bu anı güzel yaşamışsınızdır. Ben çok eğlendim. Biraz da yoruldum. 4 saatlik bir yolculuk beni bekliyor. Geriye döneceğim. Biliyorsunuz uzaktayız. Key West'teyiz. Ama gelmişken de caddeleri böyle bir göstermek istedim size. Biraz daha yürüyelim şöyle. Ondan sonra dönelim.
I had the mother of a bride actually request this at a wedding. You want to talk about awkward wedding songs?
Oo, canlı müzik var.
Don't play Better Man in a wedding. Awkward wedding songs. She lies and says she's in love with him and by the man. I don't think she liked it to sound a lot. She drinks because she's dreaming.
Şöyle küçük bir reklamdan sonra yolculuğa devam. <laughs> Bakın bir şu caddeye bakın şöyle. Ne kadar yoğun. Bir de şu arka hemen yan taraftaki caddelere bakın. <laughs> Bomboş. Sinek avlıyorlar. Bu caddenin en yoğun noktası burasıydı. Evet, sonuna yaklaştık zaten. Yine arka tarafta kaldı en yoğunluk olan bölge. Şimdi biz geri dönelim bakalım. Normalde burası dondurmayı kendi yapıyordu. Şöyle makineleri var. Ama artık yetişemediklerinden buraya hazırlamışlar. Bunlar bittikçe yine burada dondurmayı yapıyorlar. Şöyle. Ben Antep fıstıklı bir tane aldım. Small cup. Gayet de tadı güzel. Şöyle küçük nacizane güzel bir dondurma dükkanı.
Key West'in böyle cadde üstünde, işlek cadde üzerinde. En işlek cadde burası zaten. Dostlar, dondurmamızı aldık, Antep fıstıklı. Bu 7 dolar. Buna komple 7 dolar ödedim. Small paketi bu. Gayet de dolu içi. Dolu dolu. Şöyle görüyorsunuz. Afiyet olsun bana. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz güzel bir video oluşmuştur. Bence ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir benimle birlikte. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.